Bazı ehl-i sünnet kardeşlerimizin içerisinden olan bazı ilim adamları tarihte geçen bir takım hadiseler üzerine Kırtas hadisesini gündeme getirip Kırtas hadisesinin tarihte vuku bulduğunu kabul ediyorlar. Yani Peygamber Efendimiz ömrünün sonlarında bana bir kalem kağıt getirin, size bir vasiyet yapayım ki benden sonra delalete düşmeyesiniz buyurduğu zaman ikinci halife Peygamber hastalığı ona galebe etmiştir, sayıklıyor, ne dediğini bilmiyor. Hasbuna kitabullah, Allah'ın kitabı bize yeter diyerek Peygamber Efendimizin vasiyetinin yazılmasına engel olmuştur. Bir grup halife, ikinci halifenin sözünü tasdik etmiş. Kalem kağıt getirilmesine engel olmuş. Bir grup ise kalem kağıt getirilmesini istemiş ve bundan dolayı Peygamberimizin yanında bir tartışma vuku bulmuş. Allah Resulü tartışanları yanından uzaklaştırmış. Çıkın buradan diye. Bakın aziz kardeşlerim, dikkat ederseniz hadisenin vaki olduğunu, hadisenin gerçekleştiğini inkar etmiyor. Bu şekilde açıklamalar yapanlar, bu şekilde düşünenler. Vaki midir? Vakidir. Mevcut mudur? Mevcuttur. Bakın dikkat edin. Hadisenin vaki olduğunu kendileri beyan ediyorlar. Mevcut olduğunu kendileri beyan ediyorlar. Madem hadise vaki ki vaki, mevcut ki mevcut. Bakalım. İkinci halifenin Peygamber Efendimiz'e karşı takındığı o tavra karşı Kur'an'ın emri nedir? Kur'an ne buyuruyor bu konularda? Genel olarak. Ne buyuruyor? Bakınız. Allahu Teala Nisa suresinin sekseninci ayetinde buyuruyor. Estaizu billah. Men yuti'ur rasule fakat ata Allah. Peyg Allah'a şey Resul'e, peygambere itaat eden şüphesiz Allah'a itaat etmiştir. Peygamber Efendimiz orada bir kalem kağıt getirin diye emrediyor. İkinci halife bu ayeti bilmiyor muydu? Niye orada peygambere itaat etmedi? Bu bir. Allahu Teala Hucurat suresinin birinci ayetinde buyuruyor. Ya eyyühellezine amenu la tuqaddimu beyne yedeyillah ve rasulih. Ey iman getirenler, Allah ve Resulünden öne geçmeyin. Amelleriniz yok olur. Peygamber Efendimiz orada bir kalem kağıt getirilmesini istiyor. Niye ikinci halife peygamberimizden öne geçiyor?
Bunların cevaplarını lütfen açıklasınlar, versinler. Meseleye tek taraflı yaklaşmasınlar. Necm suresinin üçüncü dördüncü ayetinde buyuruyor Allahu Azze ve Celle: Estaizu billah ve ma yentiku anil hava in huve illa vahyun yuha. O heva ve hevesinden konuşmaz. Peygamber heva ve hevesinden konuşmaz. Ne konuşursa onun konuşmaları kendisine gönderilen vahye dayalıdır. Bana bir kalem kağıt getirin. Allah Resulü'nün heva ile söylediği bir cümle değildi. Nefsinden söylediği bir cümle değildi. Bir insan, bir Müslüman iddia edebilir mi? Allah Resulü o saatte kalem kağıt istediği zaman bunu nefsinden istiyordu. Heva ve hevesinden istiyordu. Bu şekilde düşünmek Kur'an'a aykırılık arz eder. Demek ki Rabbinin emriyle o kalem kağıdı istedi. Ayet böyle buyuruyor Necm suresi. İkinci halife bunu bilmiyor muydu? Niye bu ayeti ihlal etti? Üç. Allahu Teala Haşr suresinin yedinci ayetinde buyuruyor. Ve ma atakumur rasul fehuzuhu ve ma nehakum enhu fentahu. Resul, peygamber size neyi verirse alın onu. Neden vazgeçmenizi isterse vazgeçin ondan. Bu sizler için daha hayırlıdır. Allah Resulü orada ümmete bir şey vermek istiyor. Ama ümmetin Allah Resulüne vermek istediğine ikinci halife karşı çıkıyor. Oysa ayet buyuruyor ki alın onu. Yine Ahzab suresinin otuz altıncı ayeti. Bu ayete iyi dikkat edelim lütfen. Ve ma kana li mu'minin ve la mu'mine iza qadallahu ve rasuluhu emran en yekuna lehumul khiyara min emrihim ve men ya'sillaha ve rasulehu fekad zalle zalalen mubina. Allah ve Resulü bir iş hakkında hüküm verdikleri zaman hiçbir mümin erkek ve hiçbir mümin kadın için kendi işleri konusunda tercih kullanma hakları yoktur. Bakın, mümin erkek, mümine kadın kendi işinde bile tercih hakkına sahip değil. Allah ve Resulü hüküm verdiği takdirde. Kendi işimizde bile tercih hakkımız yok. Eğer mümin isek. Peygamber Efendimiz kim Allah'a ve Resulüne karşı gelirse şüphesiz o apaçık bir şekilde sapmıştır. Ahzab suresi otuz altıncı ayet. Apaçık bir şekilde sapmıştır. Allah Resulü kalem ve kağıt istediği zaman Kime yönelik istiyordu bu kalem ve kağıdı? Ümmete yönelik. Biz kendimiz bir iş yapmak istediğimizde, Kur'an öyle buyuruyor, Ahzab otuz altı öyle buyuruyor. Mümin isek Allah bizim iş, kendi işlerimizde dahi bizim tercihimizin aksine bir karar verir ise mümin olan peygamberin tercihini tercih edinir, onu kabul eder, ona göre hareket eder. Kendi tercihine göre hareket etmez. Kur'an öyle buyuruyor. Kalem kağıt istediği zaman bizim kişisel işimiz hakkında, bireysel işlerimiz hakkında Peygamber Efendimiz bir şey istemiyordu. Ümmetin bütünü ve geleceği hakkında bir şey istiyor idi. İkinci Halife Ahzab suresi otuz, otuz altıncı ayeti bilmiyor muydu? Mümin erkekler, mümin kadınlar Allah ve Resulünün kararı karşısında tercih hakkına sahip değiller. İkinci halifenin sayıklıyor, Kur'an bize yeter tavrı, tutumu, söylemiyle bu ayeti nereye bırakacağız? Aziz kardeşlerim, birisi size sen sayıklıyorsun, ne dediğini bilmiyorsun derse incin, incinir misin, incinmez misin? Rahatsız olur musun, olmaz mısın? İnsaf ile bakalım hadiseye. Kur'an ile bakalım hadiseye. Gerçekler ile, akıl ile bakalım hadiseye. İkinci halife bu hadisede demiştir. Peygamberin hastalığı ona galip gelmiş, galebe etmiş, sayıklıyor, ne dediğini bilmiyor, bize Kitabullah yeter. Birisi sana bunu derse sen de rahatsız olur, incinirsin. Bakalım Peygamber Efendimizin incinmesinin hakkında Kur'an Ahzab suresinin elli yedinci ayetinde ne buyuruyor? İnnellezîne yu'zûnallâhe ve rasûlehu la'anehumullah fid-dünya vel âhire. Allah ve Resulünü incitenlere Allah dünya ve ahirette lanet eder. Ve a'adde lehum azâben muhînâ. Onlar için açık şiddetli azaplar hazırlar. Ahzab suresi elli yedinci ayet. Kur'an buyuruyor Bakara suresi kırk ikinci ayet. La telbisul hakka bil batil ve tektumul hak ve entum ta'lemun. Hakkı batıla karıştırıp da bile bile hakkı gizlemeyin. Kim bu şekilde yaparsa bu ayeti ihlal etmiştir. Allah ile ters düşmüştür demektir.